Merhabalar. Hayırlı olsun.
Kıymetli konuklar, Sayın Valimiz Mehmet Ali Kumbuzoğlu açılış alanımıza teşrif etmiştir.
Değerli milletvekillerimiz, değerli başkan yardımcım, il başkanlarım, S T K başkanlarımız, çok kıymetli il protokolümüz, kıymetli iş insanları, değerli basın mensupları, dostlarımız, misafirlerimiz, hoş geldiniz. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır sözünü ilke edinerek elli yıla yakındır doğduğumuz topraklarda Düzgünler Grup olarak iş ve istihdam etmeye devam ediyoruz. Bugün burada sizlerle bölgemizde tek, ülkemizde sayılı olan Düzkim ve Glat markalarıyla ile üretim yapacak inşaat yapı malzemeleri fabrikamızın açılışı için bir araya geldik. Düzgünler Grubun bu gurur gününde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım.
Kıymetli misafirler, birazdan yapacak olacak fabrikamızın on altı bin metrekare açık alan, dört bin üç yüz metrekare kapalı olan, günlük tek vardiya on bin torba, yüz elli palet üretim tesisine sahiptir. Aksaray'ımıza on milyon euroluk yatırım yaparak inşaat sektörünün ihtiyaç duyduğu on altı kalem toz, yirmi bir kalem sıvı olmak üzere toplam yirmi bir kalem, e, ürünü, e, iç ve dış piyasada müşterilerimizle buluşturuyoruz. Düzgünler Grup olarak üretmenin ve istihdam yaratmanın haklı gururunu yaşarken bizleri bu önemli günümüzde yalnız bırakmayan siz değerli misafirlerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Belediye Başkan Vekilim, Baro Başkanım, protokolümüzün değerli üyelerim, sivil toplum kuruluşu başkanlarım ve iş dünyamızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, Düzgünler Yapı Malzemeleri Fabrikamıza hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Tabii ki mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz. Bugün güzel günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Bundan yirmi yıl öncesine baktığımızda bu bölgede on on beş fabrikası olan bir Aksaray O S B varken bugün yıl sonu itibariyle inşallah yeni dağıttığımız arsaların bitmesiyle birlikte yedi yüz on bir fabrikaya kavuşacağız. Büyüklük bakımından baktığımızda Türkiye'nin onuncu sıralarında, ihracat rakamlarına baktığımızda yirmi beşinci sıralardayız. Tabii Aksaray O S B'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi de karma bir O S B'ye sahip olması. Bunu bulabilmek birçok ilke, ilde mevcut değil. Bugün Aksaray O S B'mize geldiğiniz zaman her alanda kendisini kanıtlamış, markalaşma yoluna doğru giden birçok fabrikayı bir arada bulabiliyoruz. Bu bizim için çok büyük bir özellik. Her alanda değişik sektörlerdeki imalat fabrikalarının olması. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Düzgün ailesi bu işle ilgili yaklaşık bir yıldır Ar Ge çalışmaları yaptığını biliyorum. Ve inşaat sektörünün özellikle olmazsa olmazlarından olan bu yapı kimyasal maddelerimiz, maddelerinin Aksaray'ımıza çok ciddi anlamda katkı sağlayacağından eminim. Hiç şüphem yok. Bu girişimliliğinden dolayı, yatırımlarından dolayı, örnek girişimciliğinden dolayı Düzgün ailesini canı gönülden tebrik ediyorum. Yaklaşık yedi ay önce aramızdan ayrılan Hamza Düzgün amcama da Allah'ından rahmet, mekanı cennet olsun. Hepinizden bir Fatiha istiyorum. Sözlerime son verirken tekrar tekrar bu iş yerimizin başta Aksaray'ımıza, Türkiye'mize hayırlara vesile getirmesini diliyor. Yatırımlarından dolayı Düzgün ailesine teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın İl Jandarma Komutanım, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın ATSO Başkanım, siyasi parti il başkanlarım, değerli oda başkanlarımız, kıymetli iş adamlarımız, saygıdeğer misafirlerimiz. Düzgünler Grubun yeni fabrikası açılış töreninde sizleri aramızda görmekten büyük onur ve memnuniyet duyuyorum. Katılımlarınızla bu anlamlı günü taçlandırdınız. Her birinizi en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldin diyorum. Saygıdeğer konuklar, Düzgünler Grup, merhum babamızın vizyonu, azmi, emeğiyle bugünkü başarılara ulaşmıştır. Köyde bir çoban çocuğu olarak başlayan hayatına bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Hollanda'ya giderek yeni bir sayfa açmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Türkiye'ye ilk biçer döveri getirerek yenilikçi ruhuyla ortaya koymuştur. bin dokuz yüz seksen dört yılında Aksaray-Ankara yolu üzerinde faaliyet gösteren Düzgünler dinlenme tesislerini kurarak bizlere kalıcı bir eser bırakmıştır. iki bin on üç yılında ise merhum babamızın destek ve rehberliğiyle ben ve kardeşim Şaban Düzgün tarafından Düzgün BİMS kurulmuş, böylece Düzgünler Grup aile şirketimiz daha da büyütülmüştür. Bugün merhum babamızın aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor, onun emanetini sürdürme kararlılığımızı yeniliyoruz. Merhum babamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda aramızda bulunan Düzgünler Grubun kurulmasında büyük emek harcayan değerli annemin de huzurlarınızda saygıyla ellerinden öpüyorum. Bu yolda kardeşim Şaban Düzgün'le birlikte çalışmak benim için büyük bir onurdur. Sevgili kardeşim Şaban Düzgün'e emeği ve ortaklığımız için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, bu fabrika Aksaray'ımız için bir dönüm noktasıdır. Yeni iş imkanı, ekonomik katkılar, yenilikçi üretim anlayışıyla şehrimizin kalkınmasına destek olmayı hedefliyoruz. Sizlerin güveni ve desteğiyle bu yolculukta en büyük gücümüzdür. Düzgünler Grup ailesi olarak bu yatırımımızı da tamamlamış olmakla birlikte Aksaray-Ankara yolunun beşinci kilometresinde yeni bir yatırım projesini çizdirmiş bulunmaktayız. Yaklaşık yedi milyon euro değerindeki havuzbaşı, kapalı ve kır düğün salonları ve dükkanlar olmak üzere yaklaşık yeni bir yatırımımızın maliyeti yedi milyon euro civarındadır. Bugün burada bulunan Sayın Valimize, milletvekillerimize, belediye başkanımıza, İl Jandarma Komutanımıza, İl Emniyet Müdürümüze, <coughs> Sayın ATSO Başkanımıza, değerli oda başkanlarımıza, kıymetli iş insanlarımıza, tüm saygıdeğer misafirlerimize, İl Özel İdaresi Başkanı aynı zamanda meslektaşım olan Latif Ağır'a teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunarım.
Tabii Mekke, Medine hep biliyoruz, mübarek belde. De Kırgıl, Kırgıl'ın nasıl mübarek belde olduğunu Kırgıllar bilir ancak. bin dokuz yüz doksan dört yılında Sivas'ta vali yardımcısıyım. Kütahya Emet Kaymakamı arkadaşım. Kütahya ilçe yıllığı yapmış geldi. Baktım Emet'in Kırgıl diye bir köyü var. Emet'te Kırgıl diye. Aradım. Mehmet Oduncu diye bir kardeşim. Daha sonra vali oldu. Yerlerinde valilik yaptı. Dedim ki bu Kırgıl adı nereden geliyor? Bilen var mı? Bir sor. Dönüş yaptı, bilen yok dedi. Ama o arada bende bir merak başladı. Biz şöyle bilirdik, Kırgıl bu bölgenin adı diyebilirdik. Yani Aksaray'a mahsus bir isim. O araştırmada gördüm ki Türkiye'de otuza yakın Kırgıl köyü var. O yıllarda Cihan Yamakoğlu ağabeyim Yargıtay'da Türkiye'de aşiretler oymakta çalışıyor. Değerli bir bilim adamı, aynı zamanda yargı mensubu. Cihan abi aradım. Dedim abi Kırgıl sana bir şey hatırlatıyor mu? Birkaç gün sonra döndü. Kırgıl, Oğuzların Kınık boyundan, Beydili aşiretinden bir alt grup. Bir boyun adı. Ee, bunu bir bilgi olarak arz edeyim. Pek bilinmez. Kırgıl aslında o bölgenin adı değil. Mesela Türkiye'de öyle köyler vardır.
Ee, aşiretin adı dağılmıştır onlar Anadolu'ya. Türkler Anadolu'ya kafileler halinde geldiler ve pek çok yere dağıldılar. Kırgıl aşireti de demek ki öyle bir şey. Bunu Kırgıl'ın ne kadar mübarek olduğu için arz ediyorum. Kıymetli konuklar, yeni bir iş yeri açılması ülkenin geleceğine olan inancı gösterir. Ülkenin ekonomisinin, istikbalinin, geleceğinin, insanının ona inancını gösterir. Burada kıymetli hemşerilerim bunu açmakla pek çok insana burada rızık verecekler. İstikbal verecekler. Burada bir samimiyet olacak. Bu müessese bir yıl sonra geldiğimizde burada çalışanların içinde bir habitat oluşacak, bir dostluk oluşacak, bir kardeşlik oluşacak. Burası bir müessese oluşacak. Yani burada bir aile oluşacak. Bunu, bütün bunlar bir memleketin gücüdür. Buna şahit olmak beni çok, son derece memnun eder. Bizler ülkemizin son elli altmış yılına çok yakından, içeriden şahit olduk. Şimdi burada bir aile hikayesini dinlemek Türkiye için henüz çok yeni. Babalarını anlattı evlatlar. Babalarına rahmet dilediler. Ben de Hamza abiye rahmet diliyorum tekrar buradan. Allah gani rahmet eylesin. Babalarının mirasını, babalarından devraldıkları bayrağı devam ettiriyorlar. Bu Türkiye için yeni, son yirmi otuz yılda şahit olduğumuz. Türkiye büyüyor, Türkiye sanayileşiyor. Türkiye'nin sanayileşmesi aileler bazına indi elhamdülillah. Hükümetlerin, devletlerin, resmiyetin herhangi bir desteği, gayreti olmadan da milletimiz kendi gayretiyle yolunu buluyor, malını üretiyor, pazarını buluyor, dağıtıyor. Bu Türk milletinin tekrar o büyük medeniyet yolculuğunda o kocaman nehrin, bizler dünyayı yönetmiş bir milletin evlatlarıyız. O kocaman nehre doğru giden ırmaklarız elhamdülillah. İnşallah birleşecek, milletimiz büyük olacak. Yeniden dünya Türk asrına şahit olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye Yüzyılı dedi. Yeniden Türkiye Yüzyılı bu şekilde kurulacak. Sizlerin, bizlerin, bu ailelerin gayretleriyle kurulacak inşallah. Ben hemşehrilerimi tebrik ediyorum. Buna sebep olan herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için sizleri tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sayın Valim, kıymetli milletvekilim, değerli il başkanım, baro başkanım, oda başkanım, İl Genel Meclis Başkanım, kıymetli misafirler, değerli protokol üyelerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben bu organizeye geldiğimde hep şunu hatırlarım. Geçen bir yerde de söylemiştim. Yıl iki bin dört belediye meclis üyesi olduk. Nevzat Başkanım dedi ki o zaman bir organize sanayi bir dolaşın da bir bakın ne var ne yok diye bize görev vermişti. Bir geldik buraya, uçsuz bucaksız bir alan, toz toprak içerisinde. Sanırım ben dört beş diye hatırlıyorum ama Ahmet Başkanım dedi ki on on beş tane vardı dedi. iki bin dörtte hatırlarsınız bir kanun yayınlandı hükümetimiz tarafından. beş bin seksen dört sayılı kanun. Yatırım ve İstihdamı Teşvik Kanunu ile beraber Aksaray organize sanayi yatırımlarında uçuşa geçti. Şu anda biliyorsunuz dördüncü genişleme alanıyla çok hızlı ve süratli ilerliyoruz. Yine oda başkanımızın demesiyle Allah nasip ederse bütün yatırımlar tamamlandığında yedi yüz elli yatırımcımız faaliyete geçmiş olacak. Burada on sekiz bine yakın insanımız ekmek yiyor. Bir buçuk milyar doları aşan bir ihracat rekoltemiz var. Allah nasip ederse inşallah diğer organize sanayilerimizle beraber biliyorsunuz bir- birçok e, ilçemize, bir iki ilçemiz hariç organize sanayi kurulumları da tamamlandı. Yine Sera organize sanayimizle beraber yedi organize sanayimizde faaliyet gösteriyoruz. İnşallah bunların da altyapısı ve üst yapısı tamamlanır, yatırıma geçirilirse Aksaray'ı tutacak kimse yok. Bir eksiğimiz var. Onu da inşallah en kısa zamanda tamamlayacağız. O da Demiryolu. Onun da müjdesini inşallah Cumhurbaşkanımız bizlere ilettiğinde biz de sizlerle paylaşacağız. Tabii yerli ve milli üretim, elli yıldır bu sektörde faaliyet gösteren Düzgünler grubuna ben faaliyetleri için teşekkür ediyorum. Durmak yok, yola devam diyor. Mevlüt Başkan da dedi ki biz de yatırımlara devam edeceğiz dedi. Allah işlerini güçlerini rast- <laughs> hayırlı eylesin inşallah. Yeni yatırımlarla kavuşmayı da nasip etsin diyorum. Tekrar bu iş yerinin de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Değerli Belediye Başkan Vekilim, çok değerli Baro Başkanımız, ATSO Başkanımız, S T K Başkanlarımız, kıymetli basın mensuplarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz bu güzel açılışa hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, ben de yani büyük bir heyecan duyuyorum. Şaban ve Mevlüt kardeşler, yani her ikisi de öncelikle iki bin yirmi beş yılı aile yılı olması hasebiyle bu işin ekonomik boyutu da çok önemli. Demek ki aileler ekonomi alanında da sırt sırta, omuz omuza verince çok güçlü bir sektör ortaya çıkabiliyor. Burada Hamza abimize Allah'tan rahmetler diliyorum. Mekanı cennet olsun. Adalet Hanım da aramızda herhalde, öyle mi başkanım?
Ee, ona da gerçekten bu yürekli evlatları dünyaya getirdiği için kendilerine de sağlık, güzel, uzun ömürler diliyorum. Muhteşem bir aile, düzgün bir aile, soyadıyla böyle bir yatırım yaptıkları için Aksaraylı'nın Aksaray'da yatırım yapması daha da heyecan veriyor. Baktığımız zaman Aksaray sanayisi başka yerlerden de yatırım yapması daha büyük bir heyecan veriyor yerli olması hasebiyle. Sayıları artsın inşallah. Tabii organize sanayi bölgesi büyüyor Aksaray şu anda maşallah. Yani her geçen gün daha da büyüyor. Dördüncü genişleme. Büyük bir heyecan var. Yetmedi dördüncü genişleme ve yetmedi ilçelere doğru gidiyoruz. Habire genişliyor. Sultanlı, e, Ortaköy, Eski, Sarıyahşi, bakın Gülpınar ve ilçelere de e, yayılınca ve Türkiye çapında Aksaray bir heyecan veriyor baktığımız zaman istihdam da genişliyor. Ve iş sektörleri de burada üretim yapmayan sektör kalmadı. Her alanda üretim yapıyoruz ve daha da genişleyeceğiz inşallah ve Aksaray tabii deprem yönünden de baktığımızda zaman açıklamalar yapıyorlar. Deprem açısından en güvenli yerlerden bir tanesi Aksaray. Bu göstermesi Aksaray ve civarı alternatif organize sanayi olarak göstermesi de Aksaray için de çok büyük bir şans gerçekten baktığımız zaman. Tabii Aksaray sadece sanayi değil baktığımız zaman maşallah. Ee, her geçen gün e, daha da tarım yönünden ilk on altıda, onuncu sırada, birinci sırada ve çok önde olduğumuz ürünler var. Turizm açısından yine e, bir buçuk milyon turizm ve turizm patlamasına aday olan bir şehir burası. Yani her yönüyle gelişmeye çok müsait bir şehir. Yani Mersin'e yakın, Kayseri'ye yakın, Konya'ya yakın, Ankara'ya ve e, civar bütün illere çok yakın. E, sanayi olarak Mersin Limanı'na çok yakın, İskenderun Limanı'na çok yakın olması e, muazzam bir avantaj doğuruyor. Hele hele şu Hasan Dağı'nın olması hepimize yürekli bir cesaret veriyor hakikaten. Her yer bir yeriyle önemli ama Hasan Dağı marka, inşallah orası da turizm açısından çok cazibeli bir yere gelecek. Ben büyük bir heyecan duyuyorum. Burada hakikaten milletvekillerimizle birlikte sivil toplum kuruluşlarıyla ATSO Başkanımız burada, onu da tebrik ediyorum. Sürekli organize sanayiyle çok ilgileniyor. Ve organize sanayiyi daha iyi nasıl bir hale getirebiliriz? Esnaflarımızla, sanayi adamlarımızla, e, bir herkesle tek tek görüşerek ihtiyaçlar neyse daha iyi hale getirmek için gayret gösteriyoruz. Ben bu güzel açılış için Tabii ki Mevlüt Bey ve Şaban Bey'i kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Ee, mübarek yerlerden de sayıldı e, Kırgıl. Onu da duydum, mutlu oldum. Ama dördüncü bir mübarek yeri unutmuşlar, Çaykara'yı unutmuşlar. Onu da ben sayayım buradan. Ben tekrar hayırlı olsun, Allah mübarek etsin. Hamza abimizi de tekrar mekanı cennet olsun, böyle güzel evlatlar dünyaya getirdiği için Adalet Hanım'a da aynı şekilde. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah ülkemize zeval vermesin, Aksaray'ımıza zeval vermesin. Saygılarımı arz ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Şöyle bir ürünümüz var Sayın Valim, yirmi sekiz gün suyun içinde kalıyor. Yapışma dayanıklılık testi yapıyorlar. yirmi sekiz gün burada suyun içinde. Salih Bey Hani Salih Bey de bu.
Dikkat ederdi. Ama maalesef.